Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın arkadaşlar tam altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar çok mükemmel bir şey oldu. Kanalıma keşfete düştü arkadaşlar, yani önerildi birkaç kişiye ve olması gerek, yani normalinden çok daha fazla şey geldi arkadaşlar, görüntülenme geldi. Ve, ve arkadaşlar ben de bunun şerefine size bir sürü yapılar yaptım. Server'ı genişletip haritayı genişletip arkadaşlar çok güzel bölümler sizinle olacak. Hatta büyük ihtimalle bugün, yani yarın iki video gelebilir. Yani hazır olun siz. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz yapı ise bugünün konusu olan İksirler Dükkanı arkadaşlar. İşte burası benim değil, muhtarlığın ilk şeyi arkadaşlar. Ee, söyleyemedim. Hmm, iksir dükkanı arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar buradakileri hemen size göstereyim hızlı bir şekilde. Yani çok yok çünkü yani satın alacak kişi çok yok zaten. Ama eğer satın alınırsa doldurulacaktır. Ee, burada arkadaşlar ateşe dayanıklılık, e, ateşe dayanıklılık iksiri var sekiz dakikalık. Ee, burada arkadaşlar görünmezlik iksiri var üçer dakikalık. Burada arkadaşlar e, sıçrama iksiri var sekizer dakika, sekiz dakikalık. Ve burada gece görüş iksiri var sekiz dakikalık yine. Burada ise arkadaşlar e, suda nefes alma iksiri var. E, su, e, iki tane sekizer dakikalık, bir tane de altışar dakikalık arkadaşlar. E, buradaki iki tane sandığı da arkadaşlar sizin isteğinize göre dolduracağım. E, siz hangilerini yazarsanız ben e, onu şey yapacağım arkadaşlar. Ya bir saniye dur, orayı kırmıyoruz. E, ben e, onu da, ona göre arkadaşlar oradaki ikisini de dolduracağım. Siz yazın. E, ve arkadaşlar e, ben şimdi size serverdaki bazı yenilikleri göstereyim. Şuradaki bir sonraki videonun konusu olan şuradaki marketi görüyorsunuz. Ama arkadaşlar isterseniz bir sabah olsun, ben bir yatayım. Evet ben bir yatayım. Evet arkadaşlar şimdi yattım kalktım ve e, buraya geldim. Siz şey yapana kadar. E, evet arkadaşlar şu an genişlettiğim yerlerde zaten genişlettiğim yere yapmıştım e, arkadaşlar iksir dükkanı. Bu şekilde genişlettim arkadaşlar, daha da ilerleyecek. E, buradaki suları kaplayana kadar. E, burada arkadaşlar öbür videonun konusu, çok göstermeyelim o tarafı. Ve arkadaşlar burada da e, Ece'nin çalışmaları var ileride. Tam dört adet e, köylü ev, yani dükkan yapacak. E, oralar karşısında bayağı bir para kazanacak. O da bu şekilde geçinmeye çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve burada arkadaşlar Nether portalımızın arkasında olan yerler de düz. Buraları da kullanacak arkadaşlar. Gittikçe büyüyecek. Yani her türlü aklınıza gelebilecek her şeyi yapacağız arkadaşlar burada. <clears throat> Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere üçlü mızrağım var. Sadakat üçlü olan. Ve Ece'nin de burada atı var. Atına vurum, vuracak mıyım? Vurmayacağım. Ee, evet arkadaşlar bu şekilde çok güzel. Ee, birazcık yani e, restorantımızın şeylerini güncellemek için birazcık şöyle vuralım.
Vuramadık. Bir saniye, tam vuracağım. Ve vurdum. Güzel. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yeni bir tane tezgah var arkadaşlar. Ee, burada da Ece'nin videosuna gidip görebilirsiniz. Ece'nin Minecraft'ta Minecraft'ı adlı kanala gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada da Ece'nin hanım günlerini satıyor güzel bir şekilde. Ben burada kömürlerimi satıyorum zaten biliyorsunuz. Burada Ece'nin meşe ağaçlarını satıyor. Arkadaşlar isterseniz birazcık şey yapalım. Köylülerimi göstereyim ve köylü, yani kapalı çarşımdaki size yenilikleri göstereyim arkadaşlar. Burada benim kuzenim olan Recep çimentocu açacak buraya ve burada imalatını yaparken suyla birlikte çimentolarının burada da arkadaşlar çimentosunu satacak. İnşallah o da gelecek iki veya üç bölüm sonrasında arkadaşlar. Burada da zaten her zaman gibi getirdiğim arkadaşlarım var. Köylülerim var. Burada arkadaşlar takas yapabiliyoruz. Hatta bir tane takas yapalım hadi. Yanımda beş tane demir varken. Ee, evet arkadaşlar birazcık daha stoklarımızı dolduralım. Yani stoklarımız az değil ama yine de dolduralım. Hem şunu da kullanmayı çok seviyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, lütfen bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Ben mobilde arkadaşlar oynuyorum bu oyunu. Ve arkadaşlar mobilde oynarken kanatla nasıl uçacağını bilmiyorum. Ve arkadaşlar kanatla nasıl uçulacağını öğrenirsem o gördüğünüz market arkadaşlar kanat getireceğim ve bayağı pahalı bir fiyata <clears throat> satılacak. Ama ben yine de arkadaşlar toplayacağım. Bu arada arkadaşlar yeni bir tane daha fikir geldi aklıma. Zaten vardı. Netherite arkadaşlar, Netherite eşyaların satıldı. Bir o market arkadaşlar Netherite eşyalar eklenecek. Yani güncellemeler yapılacak. O yüzden bunun o yüzden o yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu like atarsanız o videoyu da kaçırmazsınız. Yani güncellemeleri. Burada da arkadaşlar Recep Recep'in evi oldu artık burası. Belli bir miktar para karşılığında. Tabii ki de gerçek para değil. Oyundaki para. Bu arada arkadaşlar şu bir geçsin de ben geleyim ya. Evet arkadaşlar sonunda geçti ve ben de tekrardan geldim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, orada hmm, Recep Çimentocu Çimentocu açacak arkadaşlar. O da videolarını çekecek. Onun da Recep Dolgun isminde bayağı güzel bir tane kanalı var arkadaşlar. Ona da gidip abone olabilirsiniz. Bu arada ben size sanırım düzlediğim yerleri göstermemiştim. Ve bir de size planlarımdan birazcık bahsedeyim arkadaşlar. Buradan doğru arkadaşlar buradaki suyu kaplayaraktan şuradaki arkadaşlar okyanusa doğru açılan bir yer, bir yer olacak arkadaşlar. Bayağı büyüyecek. Yani şehir büyüklüğüne ulaşabilecek kapasiteye gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bu server gerçekten online oynuyorum. Yani oldukça fazla oynuyorum. Bakın arkadaşlar şu kısmın hepsi kaplanacak. Şurada gördüğünüz nehrin hepsini kaplanacak. Oralar binalar gelecek. Oraya büyük ihtimalle muhtarlık gelecek arkadaşlar. Sonunda beklediğiniz muhtarlık gelecek.
Arkadaşlar hatta sizler birlikte ne yapalım? Bir tane elmas çevirelim bankacılıkta arkadaşlar. Hem ona siz, hem, hem ben onu arkadaşlar size göstermemiştim. Nasıl yapıldığını gösterecektim, yerde kalmıştı. Bir de arkadaşlar restorantım burası benim. Size hiç göstermemiştim restorantımı da. Burada arkadaşlar e, pişirdiklerim var. Burada pişireceklerim var arkadaşlar. Burada da çöp kutusu var. Burası çok gereksiz. <clears throat> e, bu şekilde arkadaşlar. Ecena burada bazı çalışmalar yapıyor kendi videoları için. E, o zaman arkadaşlar e, tabi halen daha orada like atmayanları gördüğüme göre çok ayıp. Bir de yorum atarsanız ve şu an benim attığım kalp size bildirim olarak geldiyse çok güzel bir şekilde devam edebiliriz. Birazcık demir alayım ben kendi evimden. Kendi sandığımdan. Ve onları köylümde zümrüte çevirip bir tane de elmas alalım arkadaşlar bugün sizin için. Şuradan doğru birazcık bölelim arkadaşlar. Tam dört tane aldım. Biraz daha almam lazım. Şu şekilde. Evet evet bu şekilde. sekiz tane yeterli olacak. E, tam yeterli olacak hatta. E, buradan doğru gelelim. E, gidelim o zaman köylerimin yanına arkadaşlar. Gidelim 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 gidelim. O surat iksirleri bayağı bir işimize yarayacağı benziyor. Çünkü arkadaşlar bu şekilde gidip gelirken yani yavaş yani, o da bir alternatif olarak burayı size göster işte Recep dediğim arkadaşım burada çimento yapacak. Göstermiş miydim şu an tam hatırlayamadım, aklımdan çıkmış olabilir. Yani gösterdiysem çok özür dilerim. Tekrardan gösterdiğim için. Şuradan da takas yapalım. Evet, güzel bir şekilde şuradan iki tane takaslayalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam edelim. Buradan doğru gidelim. Şuradan bankamıza, bankamızdan da bir tane elmas alalım. Elmasımızı aldıktan sonra videonun burada sonuna geleceğiz inşallah. Şimdi burada zümrüt çevirme yerimize geliyoruz. Buradan da üç tane zümrütümüzü koyuyoruz. Ardından buradan doğru geliyoruz arkadaşlar. Bölüyoruz. Ee, sadece bir tane elmasımızı da alıp on bir tane elmasımız olduğuna göre bu videoyu da arkadaşlar sizlerle birlikte burada bitiriyorum ve şu an lütfen like atın. Çok uğraşıyorum arkadaşlar bu seri için ve karşımda yavaş yavaş almaya başlıyorum. Önerilmeye başlıyorum. Çok güzel yerlere ulaşacağız. Yakında bin abone, yüz, yüz abone özel arkadaşlar. Yani olabilirsek öyle bir şey. Şu andan planlarım var arkadaşlar. Üstünde çalıştım. Çok mükemmel olacak. O zaman görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.